Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün gül cezalı gülmeme challenge yapıyoruz. Gülmeme challenge'da cezalarımız var. Ve bu cezalarımız arasında acı cips yiyeceğiz. Ve bu cipsler gerçekten çok acı cipsler.
Evet arkadaşlar. Öyle yapacağız. Şimdi ben...
Cipsleri çıkartıyoruz şimdi. Sizi bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, cipslerimizi çıkarttık.
Evet arkadaşlar, cipsimizi koyduk.
Şimdi size gösteriyoruz. Gerçekten çok acı cipsler gerçekten.
Şimdi komik videomuzu açıyorum. Bayağı video var, rastgele açtım. İnternetten buldum.
Gülen cips yer.
Evet, ilk videomuza başladık.
Ben cips yiyorum arkadaşlar. Cezayı çektim. Allah kahretsin, ilk cipsi ben yiyorum. Şimdi ilk cipsi yiyorum.
Eğilim. Hadi bakalım.
Bir koklayacağım. Ölüm kokuyor cips.
<laughs>
<laughs> Ölüm kokuyor. O kokuyor.
Ya ben niye gülüyorum ya? <laughs> Dur, ben güldüm. Ben de yiyeceğim. Bu ne? Bu ne? Kapat şu kapıyı.
Ne oldu beyler? Ne çekiyoruz? Şimdi arkadaşlar su içen ceza alıyor. Su içen ceza alıyor artık. Su içen ceza alıyor.
2 dakika birisi gelmişti de. Sonra ama inşallah arkadaşlar size. Neyse tamam.
Bu arada arkadaşlar yeni bir kural geldi. Artık su içen diye eksi ceza alıyor su içen.
Ona güldüm diye ben de yedim ya. Açalım.
Şimdi devam ediyoruz. Bu arada eğer ki gülersem Demir arkadaşım bana güldün diyecek.
Evet.
Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar güldüm.
Arkadaşlar ben de gülüyordum. <laughs> Ay bana ben de güldüm ya.
Şimdi önce cipsi yiyorum. Evet, bu arada artık su içen ekstra ceza alıyor su içen.
Allah.
Şimdi
Çok da acı gibi değilmiş yani.
3, 2, 1.
Ceza al, ceza alacaksın, ceza alacaksın, ceza alacaksın.
Olsun.
Ceza.
Cezamız ne?
Arka arkaya 5 tane yiyeceksin. Su içmek değil.
Ya iyi içmeseydik ya.
Ceza arka arkaya 5 tane cips yiyeceksin. Burada arka arkaya 5 tane çok acı ama arka arkaya yiyeceksin çok hızlı. Ya ufaklar tabii ufaklar ya hayır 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 ufaklar değil.
<laughs>
Hayır ufaklar değil ufaklar değil.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Şunu da al, hayır şunu da alacaksın.
4, 5, abartma.
Devam ediyoruz.
Açalım.
Burayı seyrettik o yüzden geçiyorum.
Balerin gibi. O ne?
<laughs> O ne be?
Ve araba yıkıyorlar.
<laughs> Ya çocuk dil tutar. <laughs> Hadi kardeşim cezayı aldım bakalım. Hayır büyük alacaksın, büyük alacaksın bu sefer hayır.
<laughs>
Büyük hayır büyük. Hayır onu kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Bunu da alacaksın.
Yok, yok.
Ben de alıyorum, ben de güldüm. Bak ben büyüğü alıyorum adam gibi.
Allah.
Su içeceğim. Su içeceğim, su içsem mi lan? İçsem mi?
Hadi içme.
İçeceğim.
Hadi ben içeceğim.
Ceza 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 ceza. Arka arkaya 5 tane büyük yiyeceksin. Arka arkaya 5 tane hayır büyük. O zaman diskalifiye olursun.
Yok öyle bir şey. Bana başta öyle bir şey demedi.
Ben veriyorum hayır. Al. Al bir. Dedim.
Kardeşim, kardeşim.
Şimdi dedim dedim hayır dedim. Dedim.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
Al bunu da al. Şunu da al. Bunları da alıyorsun.
Oh.
Bunu ben yiyorum o zaman. Hayır he.
<laughs> Abi güldüm ya.
Şu an su içebiliyor muyuz?
Hayır. İçemiyorsun.
Yok şöyle şey öylesine su.
Ha, içemezsin.
Susadım ha.
Ha, ha. Hı.
Allah Allah. Allah Allah.
Abi gözüm yanıyor. Abi su içeceğim. Acı ceza alacağım ya.
Tamam abi.
Su içiyorum.
Arkadaşlar şimdi artı yeni bir cezamız var. Eğer yaparsanız
Patos cipsi.
bir tane daha acı cipsimiz var. Ondan 10 tane yiyeceksiniz. Yani aşırı bir acı cips değil bunun kadar ama acı o da. Cezamız artık o.
Ben çıkarım lan.
Evet. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra yeni bir oyuna geçeceğiz. Şimdi evet arkadaşlar bir sonraki challenge'ımız da doğruluk mu cesaretlik mi olacak?
Susadım, o yüzden içiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ve çok değişik. Ay düştü. <laughs>
Tersten kayış. Geri zekalı. <laughs>
Arkadaşlar ben de yiyeceğim. Ben de küçük bir güldüm. O yüzden küçük yiyeceğim. <laughs> Küçük mini minnacık. Mini minnacık bir şey yedim. Ha, ceza çekecek demek.
Şimdi acı patos cipslerimizden yiyoruz. Patoslardan şunlar.
Kesinlikle reklam yapmıyoruz. Reklam yok. Yani.
I hate you.
Ne? Yani reklam yok. Sadece acı challenge için aldık. Reklam yok. Kesinlikle yok. Ne oldu oğlum? <laughs> Tuvalete gidip geldi. Herhalde çok acı çıktı. Cips.
Ses nereden geldi?
Hop hop hop.
Videoyu bitirelim mi?
Ne, videoyu bitirelim mi artık?
Artık videomuz bitiyor. Yani biz aslında devam edebiliriz.
Ben konuşayım mı? Konuşayım mı? Arkadaşlar videomuz burada sonlanıyor.
İkinci partı gelecek. Bu ilk videomuz.
Evet.
Şimdi bir burada yarıda keselim.
Arkadaşlar lütfen aşağıdan abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.